Yine öldürmeye geldiler. <laughs> Yanlış duymadınız. Merdiven dairesinde <laughs> binayı salladı bu sefer Cenab-ı Allah. Burayla birlikte Adana'yı komple sallıyor. <laughs> Yanlış duymadınız bakın. Her taraf sallanıyor. Cenab-ı Allah kalan dayanmıyor yani. Bu zulme dayanmıyor. Demin binanın içinde rahatsızım. Ayağıma şeker vurmuş, tırnaklarım sökülmüş. O gün itler bir iti üstüme saldı. Ses, sesimi çıkarmadım. O günden beri dışarıya çıkmadım. Burada şey yapıyorum ve sallanıyor her taraf. Ve kaçtılar korkudan. Yine dediler bu adama fazla yaklaşma. Yıllardan beri böyle. Geliyorlar. Cenab-ı Allah'ın emriyle rahmet orduları geliyor. Bunlar it sürüleri gibi kaçıyordu. Tam yirmi sekiz yıldan beri böyle. Bu savaş yan bitecek, yan da Cenab-ı Allah azametiyle hepimizi helak edecek. <laughs> Kaçtılar demin. Saniyeyle telefonla konuşuyordum. Geldiler <laughs> it sürüleri gibi kaçtı. Bu sefer Cenab-ı Allah binayı salladı. <laughs> Her seferinde bir senaryo. Bunların senaryosu bitmiyor.